Söyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yani ben çok şaşırdım. Günlerdir videoları sürekli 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 önüme düşüyor. Dilan Polat'ın başına gelenler. Nedir bu? 24 kişi biliyorsun gözaltına alındı. 24 kişi Dilan Polat'ın güzellik merkezine saldırmak için evet bir araya gelmiş.
Şaka mı yapıyor? 24 kişi.
24 kişi. Buyurun izleyelim.
Olay, olay, olay! Dilan Polat'a korkunç plan. Kurşunlama hazırlığındaki çeteye şok baskın. Dilan Polat son anda mı kurtuldu? İstanbul Emniyeti sosyal medya fenomeni Dilan Polat'a yönelik korkunç bir saldırı planını son anda engelledi. Organize suçlarla mücadele ekipleri bilinen tehlikeli suç örgütü başta olmak üzere motosikletli yeni nesil çetelere sabaha karşı baskınlar düzenledi. Operasyonlarda 24 şüpheli gözaltına alındı. Polisin takibine takılan örgüt üyelerinin mesajları şok edici bir planı gün yüzüne çıkardı. İddialara göre şüphelilerin Dilan Polat'a ait bir güzellik merkezini kurşunlamayı planladıkları tespit edildi. Elde edilen dijital delillerde bu saldırının adım adım organize edildiği öğrenildi. İddialara göre Polat bir süredir hedefteydi. Güvenlik birimleri tarafından teknik ve fiziki olarak izlenen şüpheliler sosyal medya üzerinden Polat'ı adım adım takip etti. Genç fenomenin doğum günü kutlamasına giderken paylaştığı bir hikayede yanlışlıkla aracının plakasını göstermesi üzerine çete üyeleri harekete geçti. Ancak peşine düştükleri aracı bulamayınca plan suya düştü. İfadelerinde her şeyi itiraf eden zanlılar Dilan Polat'ı bulmaları halinde para karşılığı işi bitireceklerini söylediler. Emniyet kaynakları suç örgütlerinin sosyal medya üzerinden hedef belirleyip tetikçi ağ kurduklarını, bu olayınsa sadece görünen kısmı olduğunu belirttiği iddia edildi.
Görüyor musun neler neler oluyor?
Yani bu kadının başına gelmeyen kalmadı.
24 kişi yakalandı.
Gerçi kendi de kaşınıyor da kaşınıyor yani.
Ya mesela yerini...
Kaşınıyor. Biraz kocanı dinle. Allah aşkına biraz kocanı dinle ya.
Ben şunu anlayamıyorum. Bak şimdi şunu anlayamıyorum.
Söyle.
Kocası acaba rol mü yapıyor? Gerçek tepkisi mi bu?
Ay bence artık kocası da biraz yani artık.
Kocası da kapatsın Instagram'ını.
Ay ama kocası ne yapıyor?
Kapatsın abi. Erkek adam bu kadar gider yapıp o Instagram'da vıy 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 paylaşmasın hiçbir şey. Şimdi Dilan kocasını çekiyor, tamam mı? Kocasını çekiyor.
Hayır ben kocasını çekerkenki halimi.
Bak şimdi kocası böyle yapıyor. Beni çekme, kapat şunu.
Evet.
Burada da mı ürün paylaşıyorsun? Dilan da bunları gösteriyor.
Evet. Evet.
Al abi elinden kapat yeter.
Ya da al abi elinden kır.
Telefondan başınıza gelmeyen kalmadı.
<laughs>
Ya bir insan, bakın ben bunu seyreden psikolog, psikiyatri kim varsa soruyorum. Bir kadın, bir adam sosyal medyasında bu kadar deşifre olduğu için başına gelmeyen kalmamasına rağmen
Yani. Evet. Aylarca hapis yattınız. Aylarca bilmem ne.
hala niye odasını, kıyafetini, yanında çalışanını, kocasının şu... Ya yatak odası nedir? Yatak odası nedir?
Hayatım bunlar diyor ki biz influencer'ız, bundan dolayı bak bir hayır söyleyeceğim. Bundan dolayı para kazanıyoruz o yüzden böyle böyle böyle. Hayır. 150 bin tane atmanıza gerek yok. Bakın başınıza neler geldi. Ya biz size daha çok üzüldük. Ama artık üzülmüyorum. Bak hayatım bak Danla Bilic'e influencer'ın ne olduğunu anla.
Influencer'lar,
Danla Bilic.
influencer'sın ama senin yatak odan, bak aşkım ben bunu algılayamıyorum.
Aa.
Yatak odanda senin kocan uyuyor. Yorganın altında uyuyor.
Evet abi her türlü.
Sen davulcuyla yatak odana giriyorsun. <laughs> Kocanın üstünü açıyorsun. Biz senin kocanın boxer'ını görüyoruz.
Boxer'la mı?
Mesela şu kısacık şort.
Ha. Ha yani.
Yani sen kocanın, yani mahrem ya senin yatak odan. Yatak odandan da para kazanmayı ver. Çocuğunu bu kadar mıç mıç gösterme. Abi hepinizin çocuğu ortada, karısı ortada, kocası ortada.
Ha.
Ben bu tarz evliliklerde bu karı kocanın...
Ondan sonra birileri yürüyünce de sinirleniyorsun.
Ya tabii ki yürüyecekler. Sen kocanı karını bu kadar, bir insan karısını kocasını bu kadar deşifre edemez. Net edemez.
Etmemeli ki mutsuz olmamalı.
Etmemeli. Çocuğunu koyuyorsun. Bütün herkese söylüyorum. Çocuklarınızı nasıl bu kadar rahat koyuyorsunuz? Kocalara söylüyorum. Çok böyle ağır abi takılanlar. Karılarınızı iç çamaşırı gibi bikinilerle koyup like ediyorsunuz. Akıl tutulması yaşıyorsunuz. Ben inanamıyorum. Arto gerçekten. Düşünsene sen bir iş adamısın. Milyon tane adamla oturuyorsun. O milyon tane adam senin karının bikinili fotoğrafını like ediyor. Ve sen sonra böyle yapıyorsun. Benim karım influencer.
Sen nesin? Senin karın influencer ama sen de nesin? Yani ya başınıza gelmeyen kalmadı arkadaş. Hiç mi korkmuyorsunuz? Hala bir şov, hala o nedir o yardımcılar?
Evet ya, bunları bu kadar yapmanıza gerçekten gerek yok. Yani böyle zaten kendinizi bir şekilde kabul ettirdiniz. Niye daha fazlası? Niye daha fazlası derken daha kötüsü fazlası?
Zaten her şeyiniz geri verildi.
Evet.
Tadını çıkarın.
Evet.
İşinizin başında durun.
Başına geçin, ciddi ciddi geçin. Ve ya gerekiyorsa 10 taneyi kapatıp tekrar bir amiral gemisiyle başlayın. Güzel güzel alın teriyle. Ne bileyim yani.
Bak bir noktaya kadar tamam diyorum. Bir noktaya kadar. Sen bir kadınsın, kadın. Yumurta dondurmaya gidiyorsun. Belli ki hastaneden para almış olabilirsin, bedava yapmış olabilirler, okey. Ama bir yere kadardır ya yani o. Bir yere kadardır ya. Çocuktur, kocadır, eştir, bunlar mahremdir ya. Bu kadar neden paylaşırsın? Sebebi nedir? Ben Engin'in de bu durumdan rahatsız olduğunu düşünmüyorum.
Ben düşünüyorum.
Ben düşünmüyorum. Yok.
Yani bilemedim. Ay orada mıç mıç çorbayı içiyor. Artık en kötü şekliyle ya bana en azından bir karizmatik gelen adam iyice artık şey yani. Yani ben niye seyredeyim diyorum ve evet bu arada hayatım bir de işte bu kadar gösteriyorlar kendini.
Şimdi korkunç bir plan. 24 kişi. Bunların çoluğu çocuğu giderdi. Allah korusun.
Çoluğunu çocuğunu gösteriyorlar, sonra okula gidiyor bunlar. Okuldan kaçırsalar bir şey.
Bak şimdi araçlarının plakasını bunların sosyal medya paylaşımlarından alıyorlar.
Yani
Çünkü her şeylerini gösteriyorlar.
tabii ya çok çok ya.
Yani bugün birini bulmak hiç zor değil. Her şeyinizi gösteriyorsunuz. Ve sen zaten yani çok fazla düşmanı olan bir kadınsın, adamsın.
Ya bak bu kadar artık yüksek perdeden konuşmamızın şeyi gerçekten size üzüldüğümüz için. Gerçekten üzülüyoruz. Ben inanıyorum ki o da duygusal olarak üzüldüğü için kızıyor.
Ya ben şöyle kızıyorum.
Bilmiyorum. Yani ben öyle. Ben onun için.
Ben mesela bana Dilan Polat'la ilgili çok soru sorulduğunda en son dedim ki bu kadar kadını ısırmaya gerek yok. Cezasını çekti.
Evet.
Ben avukat değilim, bana sormayın.
Aynen.
Ben hakim değilim, savcı değilim, bana sormayın. Kendi yaptı, kendi cezasını çekti.
Ama işte devam ettikçe bu sefer artık durmuyor.
Ama bir dur kardeşim, bir dur. Psikolojini bitirdin.
Durmuyorsanız biz de durmuyoruz o zaman. Ne yapalım yani o zaman da yani.
Psikolojini bitirdin. Bak aile birliğin gidiyor.
Ya.
Psikolojin bitti.
Evet.
Ben burada Sıla'yı bir tık daha sakin ve daha olgun görüyorum.
Tabii. Şimdi sana onu söyleyeceksin. Sıla'yı bir de tanıyorum ben. Daha cool. Aynı şeyi söyleyecektim.
Sıla ile ilgili Arto bilinmeyen açıklamalar yapacak reklamdan sonra.
Peki.
Evet, Polatlarla ilgili bir dünya mesajlar gelmeye başladı.
Evet, ben Sıla'yla da konuşmuştum. Sıla dedi ki biraz dinginliğe ihtiyacımız var. Ve biraz da dedi bu işte tehditler, ateşli silahlar, onlar bunlar. Biraz bir kaygıları vardı. Bu kaygıları var.
Zaten Sıla ya enteresan enteresan insanlardan.
Bu tehditler kimden?
Yani
Şimdi geçen aylarda bir beyefendi televizyona çıktı ana habere. Bir franchise için 13 milyon mu ne, böyle çok astronomik bir rakam söyledi.
evet.
13 milyon gibi bir rakam ödemiş sadece bir isim için.
Evet.
Ya bu tehditler kimden yani?
Ödemiş ama
Kimlerden yani? Anlıyor musun? Bu da önemli.
sence o 13 milyon, ben bir tek o 13 bak 13
Değil ama yani bir tek o değil ki yani 24 kişi hazırlık yapıyor. Bir örgüt.
hayatım o 13 milyonu veren kişi böyle bir şey yapmaz.
Yok hayır. Yani bu tarz kişiler mi çok acaba?
Yapmaz.
Nedir ne değildir? Mesela bu kadar sıkıntıda neden yani bir tık daha yavaş yaşamazsınız? Niye yani bir şeylerini artık saklamazsın? Neden kocanla her saniye biz niye bilelim ya Engin'i, kaynananı, kayınpederini? Geçen gün de kayınpederiyle ilgili bir dünya eleştiri aldı.
Ay çünkü neler kayınpederine de bir şeyler yaptı ya.
Ne yaptı? Küstüler falan bir şey oldu.
Galiba küstüler ya işte bilmem ne işte ne bilmiyorum yani.
Bir sürü bir sürü şey.
Benim çok ilgilendiğim bir şey değil. Çok açıkçası yani magazini olmasa hani ben Dilan Polat'ı bana ne? Beni ilgilenmiyor.
Hiçbirim evet ilgilenmiyoruz ama görüyoruz.
Gerçekten de öyle. Yani
Görüyoruz ve tabii ki bu tarz bir haberi de yorumluyoruz. O yüzden diyoruz ki bir tık artık sakin ol. Çünkü bu çok koşmak sana uzun vadede zarar verecek.
hayatım yüzlerce kere söyledik dinlemiyor.
Yok dinlemiyor evet.
Bak gerçekten bir yerde yani Allah korusun ya bulunacak ya tekrar hapse girecek ya bilmem ne ya bilmem ne olacak.
Ne olursa olsun diyorsun. Allah korusun.
Bir sürü de seyirci yazmış. Bu kadar tehdit alıyorsun çocuklarını niye paylaşıyorsun diye. Bu kadar tehdit alıyorsun kendini, kocanı, evini, orayı burayı niye çekiyorsun? Bir sürü tehdit alıyorsun yazıyorlar. Bak Nur Anam'ın yazmış. Kuduran köpek başını yer. Atasözleri, bir sürü atasözleri var. Tabii ki buradaki bu şey mecazi anlamda söyleniyor. Ama sana ne kadar denilirse desin sen artık bağımlı olmuşsun ya. Gerçekten bağımlı olmuşsun. Bak bir yandan ilaçlarını kullanıyorsun, bir yandan onu kullanıyorsun diye yalandan ağlıyorsun. Bir yandan kullanıyorsun diye çok mutsuzum ağlıyorsun. Bir yandan kocan için ağlıyorsun, bir yandan kayınpederin için ağlıyorsun. Bir yanda hizmetçinin için ağlıyorsun, bir yanda bilmem ne yapıyorsun. Yani
Akıl tutulması artık ve birinin buna dur demesi geliyor.
hayatım ünlülük ve zenginlik ateşten bir gömlektir. Giyinmeyi bilmezsen yanarsın.
Yanarsın diyoruz ve bu konuyu kapatıyoruz.
Yanarsın. Yanarsın.
Bu gerginliğe son veriyorum ama öyle bir...
Sıla'cığım, Sıla'cığım sen doğruyu yapıyorsun. Öyle devam et.
Ha, o doğru. Şimdi öyle bir gerginlik var ki Allah Allah.